Ünlü sanatçı Müzeyyen Senar'a benzer sesiyle dikkat çeken ve Hamam Yolu'nda kendi mikrofonuyla Türk sanat müziği icra eden Eskişehirli sevilen ses Ali Rıza Işık Kanal yirmi altıya konuştu. Hamam Yolu'nda rastladığımız sanatçı koronavirüsü nedeniyle müziğine ara vermiş.
Ara vermek zorunda kaldık çünkü korona davasına vermek zorundaydık. Ortam zaten belli, görüyorsunuz. Ee,
Siz de hamam yolunu yakından takip ediyorsunuz. Şu an Eskişehir'de en kalabalık yer hamam yolu. Bunun hakkında ne söyleyeceksiniz?
evet, evet. Vallahi şimdi şu hakkında söyleyeceğim, hani sokağa çıkmaması için kararlar var ama şimdi halk da tabii sıkıldığı için, bunaldığı için, örnek kendimden pay biçeyim. Bunaldığımız için mecbur sokağa çıkmak zorunda kalıyoruz. Bunalıyor millet. Artık herkesin bir ihtiyacı oluyor. İhtiyacı almak için çıkıyor. Hani emniyet güçleri de görevlerini yapıyorlar. Yapmak zorundalar. Onlar da haklı ama vatandaşı nasıl diyebilirsin yani? Çünkü herkesin kendine göre bir düşüncesi var, sıkıntısı var. O yüzden.
Sanatçı Işık, sağlık güvencesi için vatandaşlara zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım çağrısı yaptı.
Gerekmedikçe sokağa çıkması için, hani bu korona bayağı bir ipi bir zamandır alacağı için sağlık güvencesi için, halk için önce sağlık gelir diyoruz. Bu konuda yani sokağa çıkmasalar, işi olmayanlar, özellikle altmış beş yaşı olanlar, yirmi yaş olanlara çıkmasalar daha iyi olur. Ama biliyorsun, malum işte, görüyorsun yani çıkmak zorunda kalıyorlar.
Öte yandan Hamam Yolu'nun kalabalık görüntüsü kameralarımıza işte böyle yansıdı.